Bugün benim için yaptıklarını unutmayacağım.
Ben sonuç adamıyım. Sabahtan bir adım ileriye gidemedik.
Ya iyi bir şey söylüyorum. Niye hemen kötüsünü söylüyorsun?
Bir şey demedim, iyi dedim.
Demedin.
Dedim.
Ne dedin?
Eyvallah dedim.
Eyvallah kelebek.
Al. Bugünün hatırasına.
Ya geyik misin?
Allah Allah, ne desek yaranamıyoruz.
Ya tatlısın aslında. Yani tuhafsın ama tatlısın.
Su.
Aşkım.
Ne yapıyorsun? Sabahtan beri seni arıyorum.
Kelebekle ateşe yardım.
Ya kalkıyorum İstanbul'dan yanına görüyorum. Bir dakika görüyorsun beni, postalıyorsun. Annem evde yalnız, eve gideyim diyorsun, yalan çıkıyor. Ne yapıyorsun sen?
Dur parlama hemen, bir şey yok.
Oğlum karışma sen.
Bak birader, biz buraya
Kelebek karışma.
ne haliniz varsa görün.
Cenk. Bak saçmalama, ne yapıyorsun? Ya beni tanımıyor musun sen?
Vallahi tanımıyorum abi. Niye geldin?
Sen çağırdın.
Ben çağırmadım.
O kelebekle o saatte kumsalda ne işin olduğunu söylemeden elimi tutmasın.
Cenk babamla ilgili.
Ona söyleyip bana söyleyemediğin ne olabilir ki? Ya kaç gündür tanıyorsun o herifi?
Ateş'e söz verdim.
Bana söylememek için mi?
Cenk, tamam. Tamam anlatacağım ama kimseye hiçbir şey söylemeyeceksin.
Ya kime ne söyleyebilirim ki zaten Su?
Uzay'a hiçbir şey söylemeyeceksin.